Washington'dan merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika'da Yaşam programı ile karşınızdayız. Bu programda dünyanın dört bir yanından, farklı kültürlerden gelen ve hepsi birbirinden başka Amerika deneyimi yaşayan insanların öykülerini bulacaksınız ve Amerika'da yaşamın siyasetten uzak halini, sokakta konuşulanları getireceğiz ekranlarınıza. Hadi başlayalım. Amerika'ya iki binli yılların başında gelip burada garsonluktan tiyatro yönetmenliğine, oyunculuktan yazarlığa birçok alanda hayata tutunan birinin öyküsü var bu hafta. İsa Seyran'ın Sivas'ın bir köyünden başlayıp Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesine uzanan ve bugünlerde ise Amerikalılara çay ve kahvenin ötesinde bir sohbet vaat eden küçük işletmede devam eden öyküsünü dinledik. Başkent Washington'a komşu Arlington semtindeyiz bu hafta ve burası genelde genç profesyonellerin yaşadığı, Washington'da çalışıp çok yakın olması nedeniyle burada yaşadığı bir semt. Arlington en yakın noktalardan da biri zaten Washington'a ve burada yol kenarında Türkiye'de triportör olarak bildiğimiz kırmızı bir araç var. İşletmecisi bir Türk, İsa Seyran. Siz ne yapıyorsunuz burada? Ne satıyorsunuz? Anlatır mısınız bize?
Tabii ki. Her şeyden önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, burada Türk kahvesi yapıyorum. Demleme e, çay e, yapıyorum. E, baklava, börek, e, simit ve Hindistan çayı yapıyorum. Masala çay.
Sizi tanıyalım. Kaç yıldır Amerika'dasınız? Amerika'ya ilk hangi nedenle gelmiştiniz?
Ankara Siyasal'da öğrenciyken okul çok iyi bir okuldu ama a, benim için e, yanlış bir okuldu. Ben edebiyatı ve e, sanatı çok seviyordum A, ama a, çok iyi bir okuldu. Dediler ki burası, gittik, e, girdik ve ilk gün benim için çok yanlış bir okul olduğunun farkına vardım a, maalesef. Değiştirmeye çalıştım, olmadı. O yüzden e, okulu o, boş verdim ama devam mecburiyeti olmadığı için o bana böyle bir inanılmaz güzel bir e, şey oldu. Yani e, evet, alan yarattı.
Alan yarattı.
Ee, oradan ben e, şiir yazdım, öykü yazdım, edebi e, dergi e, yayınladık.
Ne yaptınız sonra?
E, roman yazdım, şiir çevirileri yaptım, dil öğrendim, beş altı tane dil öğrendim. Şiir çevir, beş altı dil, e, e, Arapçadan şiir çevirdim.
beş altı dil biliyorsunuz. Hangi diller?
Nizar Kabbani diye Suriyeli bir şairi çevirdim. Türkiye'de o zaman tanınmıyordu. Şimdi çok meşhur tabii. E, İspanyolcadan e, şiir çevirdim. Antonio Gala diye bir şey. Şiir dergilerini çevirdim.
Nasıl öğrendiniz bu dilleri?
Merak, merak. Merak. E, Fransızca, Fransızcadan öykü çevirdim. E, İngilizce e, deneme yazdım. Bunlar e, okuldayken yaptığım şeyler, daha buraya gelmeden. E, Almanca, e, Almancayı biliyorum. Farsça e, biliyorum. Türkiye'de yaptığım her şeyi, yapabileceğim her şeyi yaptığımın farkına vardım. Öykü, şiir, deneme, roman, dergi e, ve yapacağım hiçbir şeyin kalmadığının farkına vardım. E, diğer arkadaşların, okuldaki arkadaşların o bürokratik hayatları, işte e, vali olmaları, şey olmaları, E, diplomat olmaları benim ilgimi çekmiyordu. O yüzden e, ama Hayatın da bitmediğini, daha çok şey yapabileceğimi, ya- yapmam gerektiğini hissettim. O yüzden e, Amerika'ya e, geldim.
Ne olarak geldiniz ilk? Ne yaptınız buraya geldiniz?
Amerika'ya e, iki bin yılında geldim. Buraya geldim bu arada. Bu bölgeye geldim ve burayı hiç bırakmadım.
Buraya, Arlington'a.
Buraya hem de Boston hatta. Arlington bile değil. Boston'a. Bu şu anda evet, Boston.
Arlington'ın bir mahallesi burası hocam. Hala Arlington.
Evet, Arlington. E, buraya geldim ve burayı hiç terk etmedim.
Ne yaptınız buraya?
Garsonluk yaptım burada.
Ne kadar sürdü garsonluk?
E, garsonluk yirmi dört yıl sürdü. yirmi üç yıl sürdü.
Çünkü garsonluk, biraz anlatın, Amerika'da yaşamın bir parçası.
Tamam.
E, günlük para kazanabildiğiniz, hayatı idame ettirebileceğiniz bir iş.
Tabii, tabii. Güzel para kazanacağınız hem de. Çok güzel güzel e, güzel güzel para kazanıyor.
Ha, nasıl paralar kazanılıyor garsonlukta? Günlük mü?
Bundan daha iyi para kazanıyor. Orası kesin.
Öyle mi?
Ee, ama ama bu çok zevkli.
Anlatın birazcık. Bizim programımız filtresiz.
Ee, tamam. Tabii tabii.
Garsonluktan günlük ne kadar kazanılıyor?
Valla yani benim gibi gerçekten böyle bu işi meslek olarak yapıp hakikaten çok iyi restoranlarda çalışırsanız e, günde iki yüz, üç yüz, dört yüz
Gününe göre değişebiliyor.
hatta beş yüz dolar çok rahat kazanabilirsiniz. Ama e, Türkiye'de zaten şeydi, e, hayata e, ortaokulda kahvede başladım ben. Eniştemin kahvesinde, Bağcılar'da. Ortaokulda e, çay ve kahve yaparak e, başladım. Tiyatro o, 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 okudum. Burada e, konservatuvarda okudum. üç yıl oyunculuk ve yönetmenlik okudum. Sonra bir tiyatro oyunu yazdım, yönettim ve bunu yapımcılığını da yaptım. Kendim e, şey yaptım. E, e, oyunun adı e, Genel Ev.
Nasıl bir oyunda anlatın biraz.
Oyun bir genel evde geçiyor. Oyun o şeyde North Dakota'da a, a, geçiyor.
Kuzey Dakota'da.
Evet, e, yani legal e, bir genel evde e, geçiyor. İşte bir tane e, birisi e, şey olmuş, biraz yaşlanmış, fazla e, talep değil. İşte e, nedir? E, yeni birisi geliyor. O ikisinin arasındaki şey çelişki. Oyun tutuldu, sevildi.
Kimler oynuyor bu oyunda?
Oyunda Amerikalılar, Amerikalı oyuncular.
Amerikalılar oynuyor. Nerede gösterildi bu oyun?
Tabii oyun İng- e, D C'de iki bin on beşte e, burada tiyatro festivali var. Capital Fringe Festivali.
Ha?
Onun bir parçası olarak e, D C'de seyirciyle buluştu. E, tutuldu, güzel şeyler yazıldı. O da bizi e, film yapmaya cesaretlendirdi.
Ne filmleri yapıyorsunuz?
E, bir, bir de uzun metraj film yaptık. E, God is Bored diye. Tanrı'nın canı sıkılınca. Oyun, o, onu ben yazdım.
Siz mi yazdınız?
E, İbrahim Türk diye bir Türk bir e, beyefendiyle beraber yönettik. E, eski Evet, o da Amazon Prime'da gösterildi, festivallere gitti, burada sinemalarda gösterildi.
O festivallerde mi yayınlandı? Nasıl?
Çok da beğeni aldı, güzel yorumlar aldı.
Şimdi bunlar sizin severek yaptığınız şeyler. Bir yandan da garsonluğu devam ettiriyorsunuz ki hayatı idame ettirebilmek için.
Garsonluk devam ediyor. Tabii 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 tabii. O şeyin e, neydi o filmin e, e, finansmanı, tiyatro oyunu finansmanı, onların hepsini garsonluktan e, yap.
Garsonluktan yaptınız.
Evet evet evet.
Peki bu triportör ve Türk kahvesi ve küçük kafe e, işine nasıl geçtiniz?
Şimdi şöyle oldu.
Bu sinema ve tiyatro ile meşgulken hiç e, yani böyle kendi işim olsun bir şey yapayım gibi bir şeyim yoktu. O, çünkü güzel para kazanıyordum. Ondan sonra sanatla uğraşıyordum. Çok da mutluydum. Ama böyle bir şey oldu, böyle bir yedi sekiz yıl önce insanların bana geldiğini farkına vardım. Yani hani sohbete, muhabbete, hayatı ve sanatı konuşmaya geldiklerini farkına vardım.
Nasıl yani?
Geliyorlardı. Ondan sonra hatta yemek bile yemek istemiyorlardı. Çay kahve içmek istiyorlardı. Ee, ve benimle konuşmak istiyorlardı.
Ne konuşuyorsunuz onlarla?
Sanat.
Her şey.
Her şey. Yani biraz meraklı bir insan olduğum için e, yani ne bileyim tiyatrodan, e, görsel sanatlara, operadan, e, mimariye. Öyle bir şey olsa ki dedim, bir sahne olsa dedim bana. Yani insanlar bana gelse, onlarla böyle e, güzel muhabbetler etsek, konuşsak.
Bu sizin sahneniz yani.
Bu benim sahnem. Evet, bu onun o şey hali. Ama ben böyle kapalı bir şey istemedim. Kapalı e, food truck gibi açık olsun dedim böyle. Kapaklarını açalım.
Hı.
İnsanlarla böyle yüz yüze böyle çok yakın olalım.
Hı.
Onların gözünün içine bakayım. Onların ismini hatırlayayım. Ailelerini sorayım, işlerini, şeylerini sorayım falan diye. Bunu da böyle e, Türkiye'de dizayn ettirdik. E, oradan geldi, Türkiye'den geldi.
Nasıl, gemiyle falan mı getirttiniz?
Gemiyle geldi. Evet, uzun ve zahmetli bir yolculuk buraya geldi.
Peki şimdi açık falan ama kışın ne yapıyorsunuz?
Kışın buradaydım. Çok o, oldu vallahi.
Gelen oluyor mu bu açık hava yerine?
Yani garip bir şekilde.
Ne yapıyorlar? Çay, çayı biliyorlar mı bizim Türk çayını?
Evet. Vallahi e, bak orada e, Jonah. E, Jonah e, şey e, Jonah. You love this chai?
Oh, I love it. It's the best in the world, honestly.
There you go. Böyle bir biliyorlar ve çok da sevdiler. Yani bilmiyorlardı, öğrendiler.
Ne zamandır var bu? Öğrendiler.
Evet.
Ne zamandır var bu?
Bu o, on bir aydır var. on bir aydır.
Nasıl gidiyor işler?
Çok güzel gidiyor. Ee, şeydi hatta açarken e, dediler ki ya Starbucks'ın dibine, orada bak, orada Starbucks. Burada Compass, şu karşıda kahve, bu civarda bir on iki tane kahve var.
Bir on iki lokal kahveci var burada.
on iki tane. Hemen burada yani bir, bir, bir kilometrenin.
Ama bunun da bir alıcısı var diyorsunuz.
Tabii ki yani
Sadece ama kahve içmeye gelmiyorlar diyorsunuz.
tabii ki sohbete geliyorlar.
Sohbete geliyorlar.
Tabii ki.
Günde kaç kişi geliyor aşağı yukarı? Nasıl bir trafik var?
Vallahi düzenli e, düzenli yirmi otuz kişi düzenli her gün gelen e, şey var, insan var. Ama böyle bir üç yüz dört yüz kişi böyle haftanın değişik günleri geliyor. E, bir de tabii tabii tabii.
Döndürüyor mu kendini? Kazancı nasıl?
Güzel, gayet güzel.
Peki bir masrafı var mı? Buraya...
Garsonluk kadar değil.
<laughs>
Ama ama bunun zevki çok ayrı.
Ayrı.
Yani çünkü garsonlukta şeydi böyle hani müdür var, sahibi var, bir kimseyle bir şey konuşamıyorsun.
Burada kendi işinizi.
Ama burada kendim yani e, biz biz bizeyiz.
Peki e, yani buranın bir gideri oluyor mu? Bir kira ödüyor musunuz buraya kaldırın?
Belediyeye tabii tabii.
Ne?
Bun, e, buradaki lisanslar bunlar belediyeden alıyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar oldukça e, zahmetli alması etmesi ama e, cüzi de olsa bir şey var. Çok çok pahalı değil ama belediyeye bir şey ödeniyor.
Peki Amerika'da olmasaydınız yine böyle bir şey yapar mıydınız?
Yapardım ya, bu bir tercih. Bu bir zevk, bu bir gönül. Yani ben de diğer arkadaşlarım gibi çok rahat e, hazinede daire başkanı olabilirdim. E, vali. Ama benim o taraklarda hiçbir zaman şeyim olmadı. Ben e, bunu çok seviyorum.
Peki e, Amerika sizin için ne ifade ediyor? Yani şimdi Amerika hala dünyanın birçok ülkesinde, sadece Türkiye'de değil, herkesin gelip yaşamak, okumak, bir şekilde bir tecrübe etmek istediği bir ülke. Hala bu Amerikan rüyası diye bir şey var. Siz, siz Amerikan rüyanızı gerçekleştirdiniz mi?
E, evet. Evet. Ama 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 evet şey değil.
Neydi Amerikan rüyası sizin için?
E, yani Amerikan rüyası hani şeydir ya, böyle klasiktir ya, böyle evdir, çittir. Ön tarafta bahçe, arka tarafta bahçe, tavşanlar koşuyor, çocuklar oynuyor falan, böyle öyle bir. Benimkisi o değildi.
Neydi?
Ee, yani benimkisi şeydi, sanattı. Geride bırakabileceğim e, şeyler bırakmaktı, eserler bırakmaktı. Oydu, ben onu gerçekleştirdim. Yani maddi olarak e, e, dikili taşım yok, sigortam yok, o hiçbir birikmişim yok, o hiçbir şeyim yok. E, ama e, kitabım var, filmim var, şeyim var, e, geride bırakacağım çok şeyim var. Ben bunun için gelmiştim. E, bunları da yaptım.
Ne söylemek istersiniz buraya gelmek isteyen, yaşamak isteyen gençler, genç olmayanlar?
Amerika'da Amerika'da zengin olamazsınız, hiçbir yerde zengin olamazsınız.
Amerika
Burası inanılmaz, e, yani burada böyle insan hani Avrupa gibi e, ya da Türkiye gibi insanın önünde böyle çok engeller, bürokratik şeyler. Burası yani girişim e, e, girişimci insanların yeri. Yani bir şey e, yapmak istiyorlarsa eğer e, burası çok o, müsait bir yer. E, özgür bir yer. Yani tabii ki e, mesela me,
olumsuz yanlarından da bahsedin biraz. Nedir? Sizin en büyük yaşadığınız zorluk neydi burada?
Mesela a, sağlık sistemi çok kötü. Yani sigortanız varsa bile e, şey e, yani e, sosyal sosyal bir devlet değil.
Zor.
Avrupa gibi böyle hani e, yani güçlü olmak lazım.
Devlet hastanesi yok.
Onunla. E, devlet hastanesi yok. O, o yani eğitim,
Nasıl hallediyorsunuz sağlık işlerinizi?
hasta olmamaya çalışıyorsun. Ya da hasta a, Türkiye'ye gidiyorsun.
Olursanız?
E, dişini şeyini yaptırmaya Türkiye'ye gidiyorsun.
Evet, hepimiz.
O yüzden e, ülkenin kıymetini bilsinler. <laughs> Sağlık hakikaten e, çok şey.
Peki kendinizi bundan on ya da yirmi yıl sonra nerede görüyorsunuz? Ne yaparken görüyorsunuz?
Yani e, bir sahilde böyle kumlarda, şezlongda yatarak değil. E, e, yani ben e, yaşadığım sürece üretmeye devam edeceğim.
Genel <laughs> şey.
Yani bu illa da film film yapmadan yaşayamam falan değil. Yani çok rahat sandalye yapmaya merak sarabilirim ve bunun peşinden gidebilirim. Ee, yani e, nedir? Ee, masa yapabilirim. Ondan sonra ayakkabı, elbise işine girebilirim. Dizayn edebilirim. Yani e, şey değil yani fabrikasyonda falan değil de. Ee, vallahi yapmak istediğim çok şey var. Proje var.
Ve burası da sizi bu açıdan, bu anlamda biraz besleyen bir mekan mı oldu?
Evet, evet, evet. Yani bu insanlarla e, beraber zaman geçirmek, ondan sonra bunların parçası olmak, bunları Onları dinlemek, e, böyle bu o mahallenin terapisti gibi böyle onla tabii, evet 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 evet.
Öyle mi? Dertlerini mi anlatıyorlar sana?
Aha.
Neler geliyor? Nasıl arkadaşlıklar var burada?
Çok çok yalnızlar. Amerikalılar çok yalnız.
Hmm.
Yani evet, e, evet evet çok yalnızlar.
Değil mi? Hep herkes söylüyor bunu. Neden öyle sizce?
Yani yani burası modern bir toplum. Yani e, insanlar, bireyler daha bireyci, daha özgür. E, bizim toplumlar e, cemaat tipi toplumlar. Yani biz de mesela bir minibüste hiç tanımadığın bir insana anlatsanız dertleri, bunlar gidiyorlar e, para vererek bir terapiste anlatıyorlar.
Siz de mahallenin terapisti oldunuz.
E, ya da ya, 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 ya da buraya geliyorlar. Burada e, dert dinliyoruz. İsa Seyran'ı e, şey yapan, İsa Seyran yapan yaptığı garsonluk değil. Yani garson diye mesela küçümsenmiyor, küçük görülmüyor, aşağılanmıyor.
Türkiye'de olsaydı?
Ee, e, Türkiye'de yani cankuş, baksana kardeşim, ba, böyle eller gidiyor falan geliyor. Yani burada burada o yok.
Hmm.
O hani burada bir, bir saygın bir meslek olarak görülüyor. Hani çok meşhurdur ve klişedir ya böyle insanın karşısına iki yol çıkar genelde. Bir tanesi böyle e, sokak lambaları aydınlıktır, görül biliyorsundur, o yolu gitmişsindir, gelmişsindir. Herkes gidiyordur, geliyordur, aydınlıktır, güvenlidir, e, nereye gideceğini falan bilirsin. Bir de böyle bir karanlık bir yol vardır böyle. Ee, böyle kimsenin gitmemiştir, gelmemiştir. Ondan sonra e, yüzde doksan genelde e, ben işte o karanlık yolu seçenlerden. Yani siyasal gibi bir okulda a, yani e, e, sigortam yok mesela. E, e, evet hala emekliliğim yok.
Hala burada. Emekliliğiniz yok şu an. Yok, Türkiye'de de yok, burada da yok.
Dikili taşım yok. Ne burada var ne Türkiye'de var. Dikili taşım yok. Yani ne evim var ne arabam var.
Ama mutlusunuz.
Bir tane borcu ödenmiş eski bir arabam var. Ee, bütün dünyadaki tek şeyim bu. Dikili taşım yok diyorlar ya.
Ama mutlusunuz.
Ama korkunç mutluyum. E, neden? Çünkü e, dediğim gibi yani o insanların gittiği o şey, güvenli, e, emin yoldan gitmedim. Yani şeyi seçtim ben. E, e, zoru seçtim ve buraya geldim.
Zoru.
Tutkumun, isteğimin ve hayallerimin peşinden gittim. E, ve bunu da yaptım. Yani hayata e, Sivas'ta bir e, küçük bir köyde başladım.
Hı hı.
E, çobanlık yaptım, reçberlik yaptım. Daha sonradan da işte Sivas'tan, köyden Bağcılar'a, İstanbul'un varoluşuna taşındık. E, ama yani bu o, hiçbir şey engel değil.
Hı hı.
İnsan bir şekilde muhakkak bunları e, aşıyor. Ondan sonra da, e, de, de buraya da geldik. İyi ki de yapmışım, e, iyi ki de gelmişim. Burada da e, güzel şeyler yapmak e, nasip oldu. O, diyeyim.
Teşekkür ederiz. İsa Seyran, yirmi dört yıllık Amerika maceranızı paylaştınız bizimle.
Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Başarılar dileriz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Engeller size ne kadar sınır koyabilir? New York'taki görme engelliler buz hokeyi takımı ortaya koydukları becerileriyle buz hokeyi gibi sert bir sporun bile hakkından gelerek engellere nasıl karşı koyduklarını kanıtlıyor. Şimdi bu sınır tanımayan sporculara kulak veriyoruz.
This is a normal size regulation puck.
Bu normal boyutlarda görme engellilere özel bir hokey diski. Bu diskte ses yok. İçinde sekiz bilye var. Böylece sadece buzun üzerinde kaydığını duymakla kalmıyorlar, aynı zamanda çıkardığı takırdama sesini de duyuyorlar. Ki çoğu zaman diski nasıl fark ettiğini kaleciye sorarım, o da kulaklarını gösterir, havadaki diski duyuyorum diye.
I found out about the league when my mom
Annem okulda beden eğitimi derslerinde kötü olduğum için spor araştırması yaparken bu ligden haberdar oldum. Beden eğitimi öğretmeni hep, hayır senin görme engelin var, beden eğitimi dersinde yer almana izin yok, yaralanacaksın derdi.
when I first put on skates,
Patenleri ilk giydiğimde çok korktum. Ağlayacak gibiydim. Aşırı derecede korkmuştum. Annem beni buzun üzerinde sürüklemek zorunda kaldı ve sonra fark ettim ki o kadar da kötü değilmiş.
Basically the same game as hockey.
Aslında buz hokeyi ile temel olarak aynı oyun. Tek fark mavi çizgiyi geçtiklerinde hakemin elektronik bir düdüğü var. Şuttan önce bir kez pas vermeleri gerekiyor. Bu düdük onlara pas vermeleri gerektiğini bildiriyor. Ayrıca kaleciye de kaleye gelecek olası bir şutu bildiriyor. Disk ceza sahasına girip buza düştüğünde otomatik ölü sayılır. Normal hokeyde ise diskle hala çarpışabilirsiniz. Bunun dışında temelde normal olan hokey. Şu anda yeni başlayan oyuncularımızdan Josh milli takımda. Bunun paralimpik bir spor haline gelmesini umuyorum. Şu anda değil. Hedefleri şu anda iki bin yirmi sekiz Los Angeles'taki Paralimpik oyunları. Umarım ulaşırlar.
I actually did judo.
Aslında iki bin on üçten bu yana uzun bir süre judo yaptım ve paralimpik oyunlarda yarışma fırsatım oldu. Böylece bir takım sporuna geçmeye ve bunun nasıl bir şey olduğunu görmeye karar verdim. Kesinlikle Amerikan takımının bir parçası olabileceğim bir noktaya gelmek istiyorum. Bu harika olurdu.
They have a great time where they
Burada harika zaman geçiriyorlar. Sadece takılabiliyor ve diğer görme engelli insanlarla bir araya geliyorlar. Ve birbirlerine çok sıkı bağlı bir topluluk. Böylece birbirinize moral veriyor ve bunu yaparken de eğleniyorsunuz. Ve Liam'ın gerçekten iyi arkadaşlar edindiğini söylemeliyim.
Just like give it a try.
Sadece deniyorsun ve gerçekten eğlenceli. Yapman gereken tek şey risk almak. Görmeseniz bile aklınıza koyduğunuz her şeyi yapabilirsiniz.
Another celly. I want a celly.
Dünya Sağlık Örgütü'ne göre iki bin yirmi iki yılında bir milyon üç yüz bin kişi tüberkülozdan hayatını kaybetti. Ne zaman teşhis edildiğine bağlı olarak tamamen tedavi edilebilir bir hastalık olmasına rağmen. Bu gidişe dur demeyi amaçlayan moleküler biyoloji mühendisi bir isim, bakterilerin hızlı, kesin ve ucuz bir şekilde tespit edilebilen bir test geliştirdi ve ayrıntılar haberimizde.
Mireille Kamariza bin dokuz yüz doksanlarda Burundi'de yaşadığı yıllarda tamamen tedavi edilebilir olmasına rağmen insanların tüberkülozdan öldüğüne tanıklık etti. Bu çocukluk deneyimi onu bir bilim insanı olmaya itti.
That has been a core motivation for the work that I do in studying infectious diseases and developing diagnostics that can be implemented in places like my home country of Burundi, where you can hopefully
Kendi ülkem Burundi gibi yerlerde uygulanabilecek teşhis yöntemleri geliştirmemin, bulaşıcı hastalıklar üzerine çalışmamın ve küresel kuzeyde yaptığımız gibi bu hastalığın kökünü kazımayı ummamızın temel çıkış noktası bu oldu.
Kamariza, Los Angeles'taki Kaliforniya Üniversitesi'nde moleküler biyoloji mühendisi olarak görev yapıyor. Uzman, dünya genelinde her yıl bir milyondan fazla insanın ölümüne yol açan bu hastalığı tespit etmek için basit ama etkili bir test geliştirdi. Su ve hastanın balgamı ya da kanıyla karıştırılan bu şekerli toz, tüberküloz bakterilerini saatler içinde saptayabiliyor.
The genesis of this whole project was the, the concept of taking something that, that bacteria love to ingest, the sugar in this case, and then putting a biosensor and then seeing if that works, and it did work.
Tüm bu projenin doğuşu, bakterilerin yutmayı sevdiği bir şeyi, yani şekeri alıp üzerine bir biyosensör koyma ve bunun işe yarayıp yaramadığını görmeyi amaçlıyordu ve mükemmel bir şekilde işe yaradı.
That was
Mevcut tüberküloz testlerinin dezavantajları bulunuyor. U C L A Yaşam Bilimleri Dekanı Tracy Johnson, bu testlerin kültür testi gibi haftalar sürebildiğini, smear testi gibi yanlış sonuçlar verebildiğini ya da moleküler test gibi pahalı olduğunu söylüyor.
She's focused on making that dye more specific and brighter so that even very common microscopes that are available in places like field clinics in Uganda, where can even be detected in those circumstances.
Kamariza bu boyayı daha spesifik ve daha parlak hale getirmeye odaklanıyor. Böylece Uganda'daki Sahra klinikleri gibi koşullar altında bile olağan mikroskoplarla tespit edilebiliyor ve bu gerçekten ezber bozan bir şey.
And that's really game changing.
Kamariza yeni testin bakterilerin canlı mı ölü mü olduğunu gösterdiğini, bunun da bir kişinin hastalığının bulaşıcı olup olmadığını belirlemeye yardımcı olduğunu söylüyor. Ayrıca hastanın tedaviye yanıt verip vermediğini de hızlı bir şekilde tespit ediyor.
The powder that we make is very cheap, especially when you make it on a grand scale.
Ürettiğimiz tozun maliyeti çok ucuz, özellikle de büyük ölçekte ürettiğinizde.
It's gonna be less than one dollar a test.
Test başına bir dolardan daha aza gelecek.
Ancak bunun öncesinde tüm dünyadaki genel kullanımında ne kadar işe yaradığını görmek için Uganda'da planlanan bir klinik denemeden geçmesi gerekiyor. Kamariza testin başarılı olması halinde sadece dünyadaki düşük gelirli ülkelerde değil, geçen yıl tüberküloz vakalarında artış görülen Kaliforniya'da da işe yarayacağını söylüyor.
Bu hafta teknoloji haberimiz Amerika'nın yeni teknoloji merkezi haline gelen Teksas'ın Austin kentindeki bir festivalden. Hologramlar uzun süredir kullanılıyor ancak bu kez yeni bir teknoloji. Size karşınızdaki hologramla konuşurken hologramı yapılan kişinin fiziksel olarak orada olduğunu hissettiren gerçek boyutlu bağlantılar kurmayı vaat ediyor.
Jurjen Spoelstra son teknoloji konferansı için Austin, Teksas'a gidemedi. Ancak bu onu konuklarla etkileşime girmekten alıkoymadı. Şirketinin iki metre boyundaki üç boyutlu Holobox'ı aracılığıyla Hollanda'dan ışınlanan Spoelstra, Holobox'tan tüm gün boyunca canlı sunumların yanı sıra tokalaşma ve sarılma simülasyonu bile yaptı. HoloConnects şirketi mini versiyonu da bulunan ürünlerinin insanları daha samimi ve ilgi çekici bir şekilde bir araya getirdiğini söylüyor. Yanından geçenler beyaz bir arka plana atlayıp kendilerini de kutunun içinde buldu. Steve Sterling, HoloConnects'in Kuzey Amerika'daki genel müdürü.
We can deliver a really great sense of engagement with people because they can look each other in the eye and see it in such high fidelity that it feels like they're really right there.
İnsanlarla gerçekten harika bir etkileşim duygusu sağlayabiliyoruz. Çünkü birbirlerinin gözlerinin içine bakabiliyorlar ve aslında çok yakın bir şekilde görebiliyor, gerçekten oradaymış gibi hissedebiliyorlar.
Şirket ürünlerini hologram olarak tanımlasa da Sterling bunun aslında dört K görüntünün lamine bir ekranda gösterilmesini sağlayan özel donanıma sahip bir üç boyutlu kutu olduğunu ve yüz elli bin lümenlik ışık kaynağının derinlik hissi verdiğini söylüyor. Ve büyük markalar tarafından pazarlama aracı olarak kullanılmaya başlanmış bile. Avrupa'daki bir otel zincirinde konuklar için dokunmatik ekranlı bir resepsiyon olarak kullanılıyor. Roel Gisbers, iki yüz yetmiş derece reklam şirketinin genel müdürü. Kullanıcıların Holobox'la etkileşime girmesini sağlayan teknolojiyi geliştiren ekibin başında.
And our tech enables the Holobox to have like interaction.
Bu teknoloji Holobox'ın ürünlerle etkileşime girerek ticari amaçla kullanılmasını da sağlıyor. Lüks tüketim mallarına ayrıntılı bir şekilde bakabilirsiniz.
Holobox dijital insanlarla da kullanılabiliyor. Bu gerçekçi görünümlü avatar, A I Avatar adlı bir şirketin ürünü. Şu anda Güney Kore'de bir haber spikeri olarak görev yapıyor. A I Avatar İşletme Müdürü Seono Lee'nin beklentisi bunun da ötesinde.
We want to collaborate uh, with
Dijital insanların neler yapabileceğini göstermek için HoloConnects ile işbirliği yapmak istiyoruz.
HoloConnects ürünlerinin bu yıl bazı hastanelerde yer alarak hastaların dünyanın dört bir yanından uzmanlarla etkileşime girmesine olanak tanıyacağını söylüyor.
Şimdi de geçen hafta Amerika'da olan bitene kısaca yakından bakalım. TikTok ve Çinli çatı şirketi ByteDance, başkent Washington'daki Temyiz Mahkemesi'nde Başkan Joe Biden tarafından imzalanan ve yüz yetmiş milyon Amerikalı tarafından kullanılan uygulamanın satılmasını veya kullanılmasının yasaklanmasını sağlayacak yasayı engellemek için dava açtı. Şirketler açtıkları davada yasanın ifade özgürlüğü korumalarına aykırı olması da dahil bir dizi gerekçeyle Amerika Anayasası'nı ihlal ettiğini savundu. Başkan Biden tarafından yirmi dört Nisan'da imzalanan yasa, ByteDance'e TikTok'u satması için on dokuz Ocak'a kadar süre veriyor. Aksi durumda on dokuz Ocak itibarıyla yasak yürürlüğe girecek. Amerika'da birçok eyaleti etkisi altına alan, can kayıplarına neden olan fırtınalar sırasında Nebraska eyaletinin Lincoln kentinde meydana gelen bir hortum kameralara böyle yansıdı. Saatte iki yüz elli dört kilometre hıza ulaşan rüzgarın vurduğu binalarda hortum sırasında bulunan kişiler kurtuldu. Ulusal Meteoroloji Dairesi Nebraska, Oklahoma ve Iowa'da yüzlerce ev ve iş yerini yerle bir eden on dokuz hortum olduğunu bildirdi. Hortumlar sırasında bir kişi de hayatını kaybetti. İnek kucaklamadan yavru keçilerle yoga derslerine ve yavru domuzları beslemeye kadar Amerika'da iki bin yirmi iki yılında yirmi sekiz binden fazla çiftlik agriturizm denilen kırsal turizm hizmetlerini müşterilerine sundu. Amerika Tarım Bakanlığı verilerine göre bu hizmetlerden bir virgül iki milyar dolardan fazla gelir elde edildi. Ancak bu sevimli uygulama yeni bir riski de beraberinde getiriyor. Zira Amerika Tarım Bakanlığı kısa süre önce dokuz eyalette süt ürünü alınan büyükbaş hayvan sürülerinde kuş gribi olduğunu doğruladı. Halk sağlığı uzmanları küresel kuş gribi konusunda endişeli ancak yetkililer insanlarda enfeksiyon riskinin düşük olduğunu söylüyor. San Francisco'nun göbeğinde kentin en turistik noktası Fisherman's Wharf, deniz aslanlarının istilası altında. İlk olarak bin dokuz yüz seksen dokuz depreminden sonra iskelede görülmeye başlayan deniz aslanlarının sayısı yıllar içinde arttı. Ancak bu hafta son on beş yılın rekor sayısına ulaştı ve binden fazla deniz aslanı iskeleye çıktı. Deniz aslanı artışının bölgeye daha fazla turist çekmesi bekleniyor. Her yıl Mayıs ayının ilk pazartesi günü New York Metropolitan Sanat Müzesi'nin bünyesindeki Kostüm Enstitüsü yararına düzenlenen Met Gala isimli gece bin dokuz yüz kırk altıdan beri müzik, sinema, moda ve magazin dünyasından seçkin isimleri bir araya getiriyor. Galaya katılacak yüz seksen üç kişiden biri olabilmek için ünlüler bir yıl öncesinden halkla ilişkiler uzmanlarını devreye sokuyor. Met Gala'nın son yıllarda birbirinden ilginç kıyafetlerle bu geceye katılan ünlülerin fotoğraflarının günlerce gündemden düşmediği kırmızı halı etkinliği haline geldi ve hatta birçok kişi tarafından moda dünyasının Oscar'ı olarak da adlandırılıyor. Met Gala'nın bu yılki teması Zamanın bahçesiydi ve onlarca ünlü kırmızı halı töreninde çiçekler ve doğa temalı kostümleriyle poz verdi. Amerika'da olan biteni siyaset dışı gündemden kesitleri aktarmaya çalıştık. Bize merak ettiğiniz ve bu programda görmek istediğiniz her şeyi yazın. E-mail adresimiz t r et voa news nokta com. YouTube'da da V O A Türkçe adresinde bu ve tüm programlarımıza ulaşabilirsiniz. Hatırlatalım, haftaya yine bu ekranda ben Mehtap Çolak Yılmaz, yönetmenimiz Üzeyir Yanar'la birlikte Amerika'da Yaşam programıyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.